Ups. Merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ikinci duyuru videomuzu çekiyoruz. Ama bugün Garbanzo yerine ben varım. Çünkü Garbanzo su çiçeği oldu. Bu yüzden yerine ben bakıyorum. Zaten kanal miniş benim. Doğrusu kanal minişlerin dinlenmesi lazımdı ama olsun. Eğer biri benim kamerada böyle gördüğümü görürse beni buradan kovar ve kendisi yapmak ister. O yüzden sessiz konuşmam lazım. Lütfen pek ses çıkarmayın. Evet, birincisinden başlıyorum. 1. Bir ay içinde herhalde 10 abone olacak. 2. 7 aboneyiz. Çok mutluyum. Ve buradan 7 abone olan kişilere çok teşekkür ederim. İşte budur. Despacito, despacito, despacito. Ah, hala açmışsın. Evet. Devam ediyorum. <sighs> Aslında devam edecek hiçbir şey yok. Çünkü bu kadar duyurum yeter. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve sana ne demiştim ben? Kanal minişler çekim yapamaz. Peki ya sen ne yaptın? Kanal miniş olmana rağmen çekim yap. Bunun cezası ne? Bir hafta boyunca videolarda olmayacağım. Peki şimdi nereye? Odama. Bye bye. Zor kız işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Yakalayacağım seni, yeter.